Şükürler olsun. Şükürler olsun. Şükürler olsun. Yüce Tanrım. Bunca yıldan sonra aradığım umudu bana verdiğin için sana şükürler olsun. Eğer oğlum yaşıyorsa, eğer bir yerlerde nefes alıyorsa, yalvarırım onu karşıma çıkar. Hiç değilse iyi olduğunu bileyim. Bir haber gönder bana. Bir işaret ver. Ona kavuşamasam da sen evladımın yanında ol. Doğru yolu, vicdanı göster. Bizim çektiğimiz acılardan çok uzakta ferah bir hayat olsun. Bir ihtimal. Onun kokusunu içime çekecek bir ihtimal için sana yalvarıyorum. Yalvarıyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.